Akıllı Fındık. Fare Fındık bir şeyler icat etmeyi peynir yemekten bile daha çok severmiş. Ormandaki arkadaşlarına fikirleriyle yardım etmek istiyor ama işler her zaman planladığı gibi gitmiyormuş. Köstebek süper gözlüğüyle hiçbir şey göremiyormuş. Tavşanın zıplama destekleri onu ağaçların üstüne kadar çıkarıyormuş. Ağaç kakan gagalama koruyucusu yüzünden baş ağrısı çekiyormuş. Kurbağanın dil şurubu dilini fazla yapışkan yapmış. Güneşli bir sabah ormandaki hayvanlar piknik yapmaya karar vermiş. Hazırlanmamızı kolaylaştıracak bir sürü fikrim var diye bağırmış Fındık heyecanla. Her zamanki gibi bir süre sonra işler ters gitmeye başlamış.